Depremzede çocuklar var. Bu çocukların yaptırması gerekli rutin aşılar da var. Herhalde Sağlık Bakanlığı bu aşıları deprem bölgesine gönderdi.
Kesinlikle.
Hani bu konuda da bir açıklama yapıldı. Bu konuda çocukların aşıları atlanırsa ne gibi sıkıntılar olabilir?
Evet.
Aileler nerelerde çocuklarının aşılarını yaptırabilir? Bir bunu sorayım, sonra yanıtını aldıktan sonra bu konuyla ilgili başka bir şey daha soracağım.
Peki, peki, peki. Şimdi arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiler doğrultusunda sağlık ocaklarımızda aşı depolarımız vardı. Ama onlar 7-8 gün buzdolapları çalışamadığı için elektrik olmamasından dolayı oradaki aşıların bozulduğunu işittik.
Evet.
Sonra bölgeye bol miktarda aşı sevkiyatı gerçekleşti. Tekrar belirtelim. Bu gezici sağlık ekiplerimiz ve bölgedeki aile sağlığı merkezleri, çalışan sağlık merkezleri aşılamayı gerçekleştiriyorlar.
Evet.
Ben sahada, o bölgede, deprem bölgesinde, konteynerde ya da çadır kentlerde ya da kendi imkanlarıyla kalmakta olan bireylerin aşılama dönemlerinin hiçbir şekilde aksamayacağını, gerek kendi müracaatlarıyla gerekse sağlık teşekkülündeki kayıtlar doğrultusunda bireylerin bulunarak aşılanacağını düşünüyorum. Yani ben aşıyla alakalı bir kaygı taşımıyorum. Ancak belirtmeliyim ki eğer aşıda aksamalar olursa başta kızamık çok önemli, aşıyla korunabilen çok temel bir hastalık. Kızamık, belki kızamıkçık ve diğer difteri, tetanos, boğmaca tarzı enfeksiyonlar ile karşılaşma durumumuz olabilir ki bunlar ciddi enfeksiyonlardır. Bunlardan en önemlisi de kızamık olduğunu vurgulamak istiyorum. Çünkü deprem sonrası aşılama aksamaları veya bu yakın temasla kızamık olgularında artma gözlemleniyor İslamcığım. Yani aşılamada aksama yaşanması bizi ciddi anlamda sıkıntıya sokar. Yine buradan bizi dinleyenlere şunu hatırlatmak istiyorum. Rutin aşılama programlarınızda bir aksama, bir gecikme olmasın. Siz lütfen aşı takviminizi eğer bilmiyorsanız sağlık teşekküllerinden destek alabilirsiniz. Aşılama takviminizi lütfen yerin ve zamanı geldiği şekilde yaptırtın ki bu kapalı ortamlar, bu toplu yaşanılan ortamlardan kaynaklanabilecek enfeksiyonlardan korumuş olalım. Tabii burada grip aşısını da belirtmek istiyorum. Grip sezonumuz tam olarak bitmedi. Biz çok iyi biliyorsunuz ki grip aşılarımızı daha çok Eylül, Ekim, Kasım aylarında yaptırtıyoruz. Ama şu anda henüz grip sezonu tam olarak bitmediği için eğer griple de alakalı bir risk taşıdığınıza inanıyorsanız grip aşısı da yaptırtabilirsiniz. Özellikle 60-65 yaş üstü bireyler pneumokok ve grip aşısı yine herkesin, 2 yaşından itibaren herkesin grip aşısı yaptırması gerekiyorsa aşıyı da yaptırabileceğini buradan vurgulamış olalım korunma amacıyla.